Yüzde yüzü de geçecek bir nitelikte bir fiyat açıkladı Cumhurbaşkanımız ve bu çiftçimizi son derece memnun etti.
Manisa'da geçtiğimiz Ağustos ayında etkili olan sağanak yağışta Saruhanlı başta olmak üzere merkez bölgelerde sergilerde kurutulmaya bırakılan üzümler zarar görmüştü. Mağdur olan çiftçiler için Ankara'da konuyu gündeme taşıyan AK Parti Manisa milletvekilleri sonuç almayı başardı. Sel nedeniyle üzümlerinde çürük oluşan ve gelişmemiş tane oranı nedeniyle verimi düşük olan çiftçiler için Tarım Bakanı Vahit Kirişçi ile yapılan görüşmelerin ardından üreticiyi sevindiren haber AK Parti M K Y K üyesi ve Manisa Milletvekili Murat Baybatur'dan geldi. Manisa T V'de yayınlanan Gündem Özel programında konuşan Baybatur, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin üzüm alım şartlarını üretici lehine değiştirdiğini belirterek çürük oranının yüzde üçten yüzde beşe, gelişmemiş tane oranının ise yüzde ondan yüzde on beşe yükseltildiğini açıkladı.
Yüzde yüzü de geçecek bir nitelikte bir fiyat açıkladı Cumhurbaşkanımız ve bu çiftçimizi son derece memnun etti. Tam işlerimiz iyi gidiyor derken Allah'ın hikmeti, tabii biz bunu engelleyemeyiz, yağmur yağdı. Sergideyken üzümler, evet. Üzümler bu sefer ne oldu? Kötü bir duruma geldi, evet. Çürümeye başladı. Efendim bazı işte o istediğimiz standartları ne yazık ki dışına çıktı. Tabii bir haftadan beri Tarım Bakanı'yla, T M O Genel Müdürü'yle ben ve tüm milletvekili arkadaşlarımız, Manisa milletvekili arkadaşlarımız bir gayretin içerisindeydik. Dedik ki bu çürük oranı yüzde üçtü. Yani yüzde üçü geçtiği zaman, üç nokta bir olduğu zaman T M O'daki mecburi olarak bu üzümü almayıp ret veriyordu. Hmm. Tabii burada da tüccarlar yine e, ne yazık ki ve ne yazık ki açgözlülük yaparak ve bu hali de istismar ederek fiyatları çok kötü bir şekilde aşağılara vurarak üzüm üreticisini mağdur etmeye başlamışlar idi. Hı hı. Ta ki bugüne kadar. Bugün itibariyle T M O'la ve bakanla yaptığımız görüşmeler neticesinde yüzde üç olan oranı yüzde beşe çıkardık. Efendim bu sene tabii hikmettir. E, daneler ufak, üzüm daneleri, evet. Büyük büyük değil. Onunla da alakalı bir yüzde on fire vardı. Yani yüzde onu geçtiği zaman o salkımdaki şey, onu yine devlet e, görünüyor zaten ayıklandığı zaman T M O'nun ekspertizleri ufaktı. Bunu da yüzde on beşe çıkardık. Hı hı. Ve böylelikle hem hükümet olarak vatandaşımızın bu selden kaynaklı mağduriyetini çözmek adına böyle bir ön aldık, tedbir aldık ve bu da inşallah üreticimizi memnun etmiştir, sevindirmiştir. Hem de bazı tüccarların açgözlülüklerine, bazı efendim e, yanlış usullerinden dolayı da bunlara da böyle bir devlet olarak cevap vermiş olduk. Bundan